Ah, böyle ne zaman arabamız olacak bizim de fakir çocuk. Ya baba ya sen de bir tane alsan olmaz mı? Oğlum yapma Allah aşkına, nasıl alalım ya? Arkadaşlar görüyor musunuz şu arabanın güzelliğini arkadaşlar, ne kadar güzel bir araba ya. Neyse arkadaşlarımıza gelmiş. Ya baba keşke biz de alabilsek. Aynen oğlum, böyle araba, böyle güzel arabayı kim istemez ki. Neyse biz gelin gel günün şans kişisini okuyalım. Aa arkadaşlar bakalım bugün günün şans kişisi kim olmuş? Aynen oğlum. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Burada abone olacağım yazıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri, özellikleri açsınlar değil mi? Örümcek çocuk. Evet arkadaşlar ya, bildirimleri açın da videolardan haberdar olun. Aynen oğlum. Arkadaşlar videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bugün günün şanslı kişisini okuyalım. Ya baba ya hızlı hızlı oku baba, bakalım kim olmuş. Arkadaşlar bugün günün şanslı kişisi Yiğit Bay olmuş arkadaşlar. Hatta ne yazmış okuyalım. Abone oldum, like attım, lütfen çıkar beni, bildirimleri açtım demiş. Arkadaşlar günün şanslı kişisi olmak için her şey yapmış. Ne yapmış? Abone olmuş, videoya like atmış arkadaşlar. Bildirimlerini de açtığına göre arkadaşlar ne oldu? Günün şanslı kişisi oldu arkadaşlar. Siz de bunları yaparsanız günün şanslı kişisi olabilirsiniz. Yorum atın ki günün şanslı kişisi olun ve bizden de bir kalp bırakın. Kalp alın arkadaşlar. Aynen öyle. Şu an arkadaşlar size çok önemli bir iki soru soracağız. Evet arkadaşlar şu an size en önemli iki soruyu soracağız. Aynen örümcek çocuk, sence bilebilecekler mi örümcek çocuk? Ne diyorsun? Ya baba bilirler inşallah baba ya. Arkadaşlar lütfen bilin. Ben bilemedim. Evet arkadaşlar şu an verilen cevapların %95 yanlış olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bu çizgi film karakteri Niloya mı yoksa Maşa mı arkadaşlar? Hangisi ise arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda yazın ve hemen arkasından bir tane daha size soru. Arkadaşlar bu sizce Sünger Bob mu yoksa Patrick mi arkadaşlar? Patrick mi Sünger Bob mu? Yorumlarda şu resimdeki arkadaşın kim olduğunu yazıyorsunuz ve bu resimdeki arkadaşın kim olduğunu yazıyoruz. Ya baba hadi yarış başlayacak. Oğlum yarış başlamasına var ama gel yine de biz önceden çıkalım kapının önüne. Oley, yarışa bakacağız babamla. Aynen oğlum, bir bakalım kimler varmış yarışta. Ay görüyor musun?
Ben kazanırım abi ya. Şu arabayı görmüyor musun?
Abi benim arabam çok güzel. İçinde çok güzel bir motor falan.
OMNİTRİX arabası benimki. OMNİTRİX.
Benimki de sonsuzluk arabası.
Sonsuzluk eldiveninden daha iyi.
OMNİTRİX ne ya? Sonsuzluk arabası var burada. Ben kazan.
OMNİTRİX ne mi? Birazdan görürsün ne olduğunu sen. Omnitrix'in.
<laughs> Sen sonsuzluğu daha tanımamışsın dostum.
Sen küçümsedin galiba.
Sen daha sonsuzluğu tanımamışsın.
Birazdan yarışta görüşeceğiz.
Oğlum görüyor musun?
Görüşeceğiz.
Oğlum görüyor musun? Çok heyecanlılar. Evet baba ya, biraz da kavga ediyorlar.
Birazdan yarışta var ya.
Oğlum rekabet her zaman iyidir.
Bu bebeği görüyor musun sen ha?
Neyse.
Hadi lan oradan. Senin pü arabana. Senin arabaya bak.
Lan arabama niye tükürüyorsun lan? Çekil.
Sen çek.
Hayda kardeşim.
Baba bunlar yiyecek birbirini ya. <laughs> Oğlum aynen, rekabet her zaman önemlidir.
Yarışta görürsün sen var ya, sen yarışta göreceksin lan.
Göreceğiz göreceğiz bakalım. Sonsuzluk arabasını sen yenemezsin.
Vum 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 vum.
Benim arabam sonsuza kadar gider.
Aa, baba yarış başlamıyor mu hala? Oğlum birazdan başlayacak herhalde. Aa, baba başlıyor yarış. Aynen oğlum başlıyor, çok heyecanlı. Şimdi sus da yarışsınlar bakalım. Sen hangisini tutuyorsun? Ya baba ben elbette şu Golden Pixel yazan. Aynen oğlum ya, Golden Pixel yazan her zaman bizim ailemiz Golden Pixel. Hadi bakalım.
Vum.
Hmm.
Yarış başlıyor. Hazır mısınız?
Başlıyor. Evet oğlum başlıyor.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Baba başladı, oley.
<laughs> Öndeyim ya.
Oğlum ya çok çekişmeli var ya. Aa, abi sen kazandın.
Kazandım, kazandım. Yes, yes. Gördün mü ufaklık?
Tüh ya. Nasıl
Ben sana
Ya çocuk
kaybettim ucu
dedim, ben her zaman
beyefendi
ucuna ya.
kazanırım.
beyefendi ayıp olmuyor mu çocuğum? <laughs> Baba korktum ya.
Tüh ya. Ucu ucuna kaybettim
Ya.
Oğlum korkma bak.
ya.
Büyüyünce sen de benim gibi iyi yarışçı olursun bak.
Aa, abi gerçekten mi?
İyi öğrendim ben.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet evet.
<clears throat> Fakir Bey.
Sen beni örnek al.
Neyse.
Bu
<laughs> Baba.
Yarış.
loser'ları alma bak, kaybettiler. Ben hep kazanırım. Her zaman kazanırım. Zenginim ben çünkü.
Git oradan.
<laughs> Oğlum o.
Ben daha zenginim senden bir kere. Pislik herif.
Ya bu külüstürle mi kazanacaksın? Hadi yürü.
Ya baba ya keşke bizim de böyle bir arabamız olsa. Oğlum bizim olmayacak ya. Hiç öyle bir arabamız olmayacak ama.
Kaybettim ya. Kaybettim. Nasıl kaybederim ya? Ne gülüyorsun lan? Ha? Ne gülüyorsun? Şş.
Kaybettiysen kaybettin kardeşim.
Hayırdır? Ne gülüyorsun ya? Hı?
Anahtarı ver bakalım. Kaybettiğin için.
Ne anahtarı? Kaybol buradan. Anahtar manahtar yok. Kaybol.
Hadi senin arabana kalmadık zaten.
Dostum üzülme, bir dahaki sefere sen de kazanırsın.
Hep hileyle kazanıyorsun zaten ya. Hep mızıkçılık. Ah, beyefendi bakar mısınız bu arada?
Buyurun. Buyurun.
Ya çocuk doğru tahmin etti yarışı. Ben kendim arabamı size vereyim. İsterseniz bir tur atın. Çocuk da istiyor, isteyip duruyor sabahtan beri.
Aa baba ne diyor görüyor musun?
İsterseniz siz bir benim bir tur atın bakalım.
Oğlum bir dakika, bir dakika, yanlış anlamadıysam bu güzel arabayı bana bir günlüğüne mi vermek istiyorsunuz?
Evet evet, şu sarı arabayla bir tur atıp isterseniz bir günde takılabilirsiniz.
Ya baba al baba, lütfen baba ya, takılalım baba ya.
Nasıl isterseniz.
Oğlum ya
Çocuğun gönlü olsun ya.
şimdi bilemedim ki.
Beyefendi kabul edin bence. Kabul edin ya, ne olacak?
Ya baba hadi baba al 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 baba ya. Abi lütfen ver babam anahtarı. Oğlum ya oğlum.
Ya tamam bakalım. Küçük çocuk. <laughs> Tatlı çocuk. Bayağı tatlıymış çocuğunuz ya. Maşallah.
Baba abi çok teşekkür ederiz bize anahtarı verdiğin için.
Şöyle ben size anahtarı atayım, uzatayım. Buyurun.
Teşekkürler de.
Binebilirsiniz arabaya.
Tamam, emin olun arabanıza gözüm gibi bakacağım. Hafif ve hızlı sürmeyeceğim.
Sorun değil. Çarpmanız falan sorun değil.
Bıraktığınız gibi alacaksınız arabayı.
Binebilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Oley ya. Gerçekten böyle bir şey istiyorduk. Örümcek çocuk.
Hey fakir.
Efendim zengin.
Fakir. Gel yarışalım yani. Kendine güveniyorsan tabii.
Anlamadım.
Korkuyorsan bilemem. Gel yarışalım diyorum.
Yarışalım diyorsun.
Aynen.
Ya baba yarış yapma baba ya. Bir şey olur.
Pis zengin.
Oğlum dur.
Adamı rahat bırak. Bak sen beni tanıyorsun.
Ya fakir korktuysan boş ver kardeşim.
<sighs> Bak şimdi.
Bak adamı rahat bırak zengin. Pis zengin.
Ya korkak fakir, korkak, korkak.
Dostum. Dostum yarışmamıza izin verebilir misin? Gerçekten bu lanet pisliği yenmek istiyorum.
Korkak.
Tamam veriyorum izin, hadi bakalım.
İyi, geç direksiyon başına da.
Benim için de kazan.
Geç
Güveniyorum sana.
Geç bakalım.
direksiyonun başına. Ya baba ya. <laughs> Of baba ya. Bir şey olacak kesin. Oğlum.
Şimdi babanı yeneceğim ufaklık.
Şşş. <laughs> Hayır ya.
İzlersin böyle.
Oğlum sakin ol ya. O kim? Görür.
Babanı piste gömeceğim.
Bu işler parayla olmuyor. Örümcek çocuk. Arkadaşlar bunu hem sizin adınıza hem de şey adına kazanacağım.
Sen şu arabayı görmüyor musun? Ufaklık.
Geç yerine zengin.
Babanı bitireceğim şimdi.
Yenmem lazım bu yarışı, o lanet olası zengine bu yarışı kazandırtmam. Aa! Aa! Neredeyim ben ya? Burası da neresi? Neredeyim ben ya?
Hey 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 hey.
Bu da kim?
Sen
Uyan, uyan kardeşim, uyan. Şşş.
Aa, bir şeyler oluyor
uyan.
Hey.
sanki. Aa, ne oluyor?
Polis uyan polis.
Polis uyansana.
Ne oldu? Aa, dur.
Beyefendi hemen elleriniz yukarı. Elleriniz yukarı.
Arkadaşlar ne oldu ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kaldır elleri, kaldır, kaldır.
Polis bey durun, ben hiçbir şey yapmadım. Ellerimi kaldırdım.
Beyefendi ne yapmadınız? Arabanın halini görmüyor musunuz?
Araba.
Kaldır ellerini.
Aa, sonsuzluk arabası arkadaşlar.
Kaldır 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 kaldır.
Arkadaşlar sonsuzluk arabasına ne oldu ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum beyefendi. Gerçekten ben beyin sarsıntısı geçirdim herhalde. Nereden geldim buraya? Ne zaman kaza yaptım? Hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar.
Vallahi en son arabayla hız yapıyordunuz deli gibi, yarışmayı biliyor beyefendi.
Bu araç benim mi? Doğru, şimdi hatırladım, lanet.
Suçlusun kardeşim. Suçlusunuz beyefendi. Karakola kadar geleceksiniz.
Memur bey çok
İfadenizi alacağız. Ehliyetiniz var mıydı sizin?
ehliyetim var, evet, buyurun. Şöyle teslim edeyim.
Ehliyet ruhsat alalım.
Buyurun ehliyetim.
Kontrol edelim onları.
Tamamdır.
Burada ruhsat.
Bir bakalım biz bunlara. Ben şu arabada bakıp geliyorum. Dostum sen bunu bırakma.
Buyurun.
Hemen peşinde dur.
Size de ruhsatı vermeyi unutmuşum.
Kardeşim aşırı hız yapmışsın. Utanmıyor musun?
Ruhsatı da vermeyi unutmuşum. Buyurun, ruhsat bu.
Ruhsatı da alalım. Araba sizin değil gibi görünüyor.
Yakın bir arkadaşımın aracı ya memur bey.
Çalmadınız değil mi? Bakın beyefendi.
Hayır, kesinlikle ben hırsız değilim.
Neyse biz sizi bir karakolda iyice bir sorgularız zaten.
Ya arkadaşlar ya.
Niye aşırı hız?
Gerçekten olacak iş değil arkadaşlar.
Beyefendi ben şu an bakıyorum ben.
Gördünüz mü olanları?
Sizin değilmiş bu araç. Başka birinin aracını almışsınız siz.
Çalmış çalmış. Bunu tutuklu. Çalmış abi.
Hayır hayır. Arkadaşlar yorumlarda yazın arkadaşlar.
Çalmış.
Arabayı çaldım mı arkadaşlar?
Çalmış.
Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Memur beyler inanmıyor. Arkadaşlar yorumlarda yazın ki arkadaşından aldı arabayı, çalmadı yazmanız yeterli arkadaşlar. Sadece arabayı çalmadı yazmanız yeterli arkadaşlar ya. Memur bey gerçekten çalmadım. Nasıl inanmazsanız yorumlara bakın.
Biz bilemeyiz kardeşim. Yorumlarda yazsınlar o zaman.
Arkadaşlar yorumlarda
Aynen yorumlarda
Ben anlamam.
fakir arabayı çalmadı yazacaksınız arkadaşlar.
yazsınlar.
Fakir arabayı çalmadı arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum. Hepiniz böyle yazın.
Arkadaşlar arabayı çaldıysa söyleyin. Tutuklayalım bunu. Sen zaten fakir değil misin?
Seni şimdi karakola alacağız. Eğer yorumlara yazmazlarsa tutuklusun beyefendi. Ona göre.
Tamam.
Aynen beyefendi, tutuklusun. Eğer yorumlara yazmazlarsa alacağız seni. Ayrıca siz fakir değil misiniz?
Arkadaşlar ya.
Bu arabayı nasıl alacaksınız? Nasıl binebileceksiniz bu arabaya? Yalan söylüyorsunuz beyefendi.
Dediğim gibi arkadaşımın, yakın bir arkadaşım verdi bana bu arabayı.
Çalmıştır bu, çalmıştır.
Çalmıştır, çalmıştır ya.
Tipinden belli.
Yorumlarda arkadaşlarımız yazacak memur bey.
Valla göreceğiz. Yazmazlarsa içeride kalırsın zaten. Arkadaşlar yorumlara yazın yoksa biz bunu içeriye atacağız.
Ya arkadaşlar kesinlikle yazın ya.
Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım inşallah yazacak arkadaşlarımız. Memur bey ben yapmadım, vallahi billahi ben yapmadım memur bey.
Yapmışsın kardeşim.
Yapmışsın kardeşim. Burada bak. Ya belgelerim var, kağıtlarım var, dosyalarım var.
Arkadaşlar lütfen yazın yorumlarda ben mi yaptım arkadaşlar. Vallahi ben yapmadım memur bey. Arkadaşımın arabası o ya.
Al bak. Al bak işte kendin bak.
Arkadaşın olsa bile yüksek hız yapmışsın. 200 elmas cezayı ödeyeceksin kardeşim.
<gasps> Arkadaşlar 200 elmas nasıl ödeyeyim arkadaşlar ben ya, ödeyemem ya.
Öyle ya da böyle.
Beni bitirdiniz memur bey, ben fakir adamım, ben zaten kendimi zor geçindiriyorum, bir de
Fakir
Kardeşim.
200 elması.
adamsın.
Arkadaşlar bundan beni kurtarsanız siz kurtarırsınız arkadaşlar bu durumdan. Yorumlarda fakir arabayı çalmadı diye yazın arkadaşlar. Lütfen yorumlarınıza gerçekten çok ihtiyacım var. Bu memur beyler çok korkutucu arkadaşlar. Şunun gözlerinize baksana. Gözler nasıl fal taşı gibi arkadaşlar. Kesinlikle.
Niye yarış yaptın? Anlat bakalım.
Yarış yapmayı biliyor.
Neden yarış yaptım? Bu olay yarış yapmadım memur bey, ne yarışı, yapmayın.
Yarış yapmışsın kardeşim.
Ben o diğer o zengin diye biri var, şikayetçi memur bey, o zenginden.
Birisi daha varmış, kaçmış.
Ben kesinlikle yarış yapmadım.
Niye?
O bana dedi ki sen git ben arkandan geliyorum. Demek ki biliyordu sizin orada olduğunuzu. Bana komplo kurdu ya arkadaşlar. Olacak iş mi?
Hemen not alalım bir dakika.
Bakın siz ya. Not alın. Evet memur bey, not alın. Zengin bana komplo kurdu.
Not al bakalım. Sami.
Evet. Arkadaşlar siz de o sırada yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Zengin komplo.
Zengin suçlu, fakir hiçbir şey yapmadı yazmayı unutmayın. Evet yazıyorlar.
Göreceğiz bakalım arkadaşlar ne yazacak.
Evet Fakir Bey,
Bu sürede ben herhalde korkutucu bir yerdeyim.
bu sürede sen de biraz nezarette kalıyorsun.
<laughs> Ya arkadaşlar
Yarına kadar.
Evet.
yarına kadar umarım yazarsınız arkadaşlar yorumlarda ya. Of. Hapse gidiyorum. Hapse gidiyorum ya.
Şöyle geçin beyefendi.
Onu çıkarma. Vallahi jopu yersin kardeş. Yürü.
Burada da hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Görüyor musunuz? Küçücük orada fakir çocuk acaba ne düşünüyordur?
Hadi.
Hadi bakalım.
Hayır.